Günaydın. Evet arkadaşlar, biz güne başladık. Bugün Saint-Tropez'den çıkışımızı yaptık. Cannes'a doğru yola çıkıyoruz. Bugün bizim kaçıncı günümüz?
Dördüncü.
Ha? Daha dün 4 dedik ya.
Perşembe, Cuma, cumartesi, pazar 5. Beşinci günümüz.
5. günümüz. Evet, bugün 5. günümüz arkadaşlar. Yolun kenarında bir ne gördük? Cansu'nun burasının adı ne diye geçiyordu?
Boulangerie.
Boulangerie diye geçiyormuş. Kruvasanlarımızı aldık ve yol üstünde kahvaltımızı yapıyoruz şu şekilde.
Ve çok güzel. Delicious.
Kişi başı ikişer tane kruvasan, birer tane pain chocolat aldık.
Ay üzümler.
4 içecek.
4 içecek.
Toplam 21,5 euro.
20.
Geldiğimizden beri en ucuza mal ettiğimiz kahvaltımız.
<laughs>
Ve tadı çok güzel.
O zaman bize afiyet olsun. Yolda görüşürüz.
Bye bye.
Selamlar.
Hello.
Evet, hemen konum bildirelim Zeynep Hanım. Şu an neredeyiz?
Şu an Cannes'dayız. Cannes sokaklarında yürüyoruz. Birazcık yine mağaza gezelim dedik. Daha sonrasında güzel bir yerde oturup bir şeyler yiyip içmeyi düşünüyoruz.
Evet, Cannes şu an ilk izlenim olarak bize beklentimizin üstünde bence.
Yani ben Cannes'ı daha çok şehir hayatı olaraktan gözlemledik ilk geldiğimizde. Çok beğeneceğimizi düşünmedim açıkçası ama şu anda muazzam ötesi, çok beğendim.
Evet, beklentimizin üstüne çıktı.
Manzarası falan çok efsane güzel ve içimi ferahlattı açıkçası.
İç ferahlığı önemlidir tabii.
Çok önemlidir.
<laughs> Ha, şansımıza da çok sıcak. Artık bir denize de girmek istiyoruz ama buraya da gelmişken Cannes sokaklarında birazcık dolaşmadan olmaz dedik.
Evet. Aynen. Planımız denize girmek zaten bugün. Önce bir Cannes'ı bitirelim.
Evet.
Daha sonrasında zaten lokasyonumuzu denize yöneltip bir Fransız Riviera mı deniyordu Arzu Hanım? Ne
Evet.
You're not speaking French!
deniyordu?
Öyle bir şey diyordu.
<laughs> Öyle bir şey diyorlar. Fransız denizlerinde yüzmek istiyoruz açıkçası.
Evet, zaten biz arabayı park ettik Zeynep Hanım'la. Helin Hanım ve Cansu Hanım çoktan mağazalara girmeye başladılar bile.
Başladılar. Oysho'ya baktılar. Onu da söyleyelim.
Baktılar, aynen o şeye baktılar.
Türkiye ile kıyasladığımızda ilk başta arabada konuştuğumuz şey şu oldu. Oysho çok ucuz bence burada dedik. Ondan dolayı rotayı hemen Oysho'ya yönelttik. Taytları spor için mükemmel biliyorsunuz. Ama baktıklarında fiyatlar hemen hemen aynıymış. O yüzden almanın gereksiz olacağına karar verdik ve oradan çıktılar. Şu anda Prada'dalar aynen.
Prada'dalar. Evet, birkaç mağaza gezdikten sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Biz Cannes sokaklarında kaybolmaya başlıyoruz.
Birazcık sokağı da gösterelim Arzu Hanım.
Evet, yorum alalım.
Fiyatlar hemen hemen aynı. O yüzden geri çıktık. Yani şöyle tek alabilmemiz için belli bir limiti aşmamız gerektiğinden dolayı tek bir ürün aldıktan sonra fiyat aynı geldiği için almanın yine bir anlamı yok. Ondan dolayı çıktık.
Ke thonë që nuk je si ai, dole ma si se ai. Ke thonë se m'lëndon si ai, si ai, ai, ai. Ke thonë që nuk je si ai, dole ma si se ai. Ke thonë se m'lëndon si ai, si ai, ai, ai. Kursi në lele, Dashin tem ja valele, Tena tjera si në lele, Mr. Lova lele, si ai, ai, ai. Kursi në lele, Dashin tem ja valele, Tena tjera si në lele, Mr. Lova lele.
Evet arkadaşlar, hesap vakti. Yedik içtik. Ne kadar tutmuş arkadaşlar?
Gidene kadar tatlı.
Ha?
Yeter gidene kadar. Tamam diyecektim. Yeter. 2 gün Yarın plaj.
Elin.
Böyle değişik.
Oğlum sen evine ne yapıyorsan öyle o şekilde ben sana bırakıyorum.
Sade. Hı? Tamam. Tamam.
Hiçbir şeye karışmıyorum. Bir şey de istemiyorum. Hiçbir şey.
Kırmızı rengi sever misiniz?
Hiçbir şeyde gözüm yok. Hiçbir şey.
Kırmızı rengi sever misiniz?
Severim. Severim.
Seversiniz. O zaman kırmızı renkte.
Biz aslında evimize doğru gidecektik. Buradaki plajları görünce hoşumuza gitti ve kalmak istedik. Birkaç yere sorduk. Şöyle şezlong başı 70 euro para alıyorlar. Ve inanılmaz iyi niyetlilerdi. Bir saatiniz kaldı, o parayı vermeyin, o parayı tüm gün için veriyorlar insanlar dedi. Türkiye'de olsa az çok Türk esnafının yapacağını tahmin ediyorsunuzdur. Yani 45 dakika için bile olsa o şezlong sana satar. Oturduk bir yere, restorana oturduk. Denizini kullanabildik. Yemeğimizi yedik. 289 euro para ödüyoruz. 3 tane makarnamız vardı. Bir karides salatamız vardı. 4 tane lattemiz vardı. 4 tane kola zeromuz vardı. Patateslerimiz vardı. İkişer tane suyumuz vardı. Hesap iyi tutmuş bu arada bence. 289 euro. <laughs> Babama hesabını getir.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayayım. İlk defa duyuyorum. Nerede? Nasıl?
Galatasaray TV'de hocam.
Ha, haberim yok.
Mükemmel.
Çok güzel değil mi?
Aynen.
Kadınlar onu konuşmuş şeyde. Saint Laurent'te kadın onu konuşmuş.
Ha, nasıl anladın?
Söyledi çünkü bence sonrasında Fransızca şey yaptığımı anlayınca.
Nerede?
Elbiseniz inanılmaz güzel falan. Nereden aldınız bilmem ne.
Allah Allah.
Nereden aldın?
Zara.
Ne zaman?
Bence hala var bu arada toplam.
Atsana linki, aşırı güzel çünkü.
These are the nights I love. 'Cause you know, baby, I adore you. I adore you. Can't ignore you. Can't ignore you. I body, I my soul and I'm out of control, I can't. I Adore you, I adore you. I plenty more, plenty more. To my hope for the night. Give me more control. Slow down for the night. Let me know, let me know. You down for the vibe. Are you down for the vibe? We don't say bye bye.
Selam.
<laughs> Selam arkadaşlar.
Biz ikinci evimizin olduğu Saint Raphael bölgesine geldik. İnanılmaz beğendik. Çok çok güzel. Çok tatlı, deniz manzaralı, çok güzel terası olan, çok şirin, çok tatlı bir ev.
Evet, deniz manzaralı.
Çok temiz.
Çok beğendik.
Çok gerçekten çok beğendik, evet.
Airbnb bu arada. Çok da uygun ayarladık. Geceliği kaç?
130 euro, ay 130 dolar.
130 dolar.
130 dolar. Biz 4 kişiyiz. Kişi başı 30-35 euro, ay, dolar gibi bir şey ödemiş oluyoruz. Şöyle bu akşam için planımız Monaco'ya gitmekti aslında. Ama denizden geç gelince hazırlanmamız da 4 tane bayan olunca birazcık zor oldu.
Zor oldu, geç oldu.
Herkes tek tek duş sırası, işte hazırlanma derken saat şu anda burada 10'a 20 var. Gitseydik 1,5 saat gidiş, 1,5 saat dönüş. Yani o yüzden değmeyeceğine karar verdik. Ki zaten bulunduğumuz ortamda bizim çok hoşumuza gidince burada böyle niyetimiz de geldiğimizden beri bir Fransız krebi yemek çok istiyorduk. Krepçi bulur muyuz falan dedik. Tam da önümüze krepçi çıktı. Arabamızda park ettik. Şöyle şu manzaraya doğru Fransız krebimizi şimdi yiyeceğiz.
Evet.
Ya bu akşam biraz böyle şey olacak, dinlenmeli. Gene de bu arada programlı. Sonrasında da bir şeyler markete uğrayıp bir şeyler alıp gidip terasımızda biraz keyif yapmak istiyoruz. Çünkü yarın gene bomba gibi programlar yaptık. Dinlenmemiz lazım. Yarın Monaco, akşamına gazino falan öyle planlarımız var. Dinleneceğiz. <laughs> Krepçi'de buluşalım.
Hadi o zaman krep yemeye gidelim. Hadi bakalım.
Et peut-être des moules. C'est vrai.
He?
Muy bitmiş, midye bitmiş.
Midye mi bitmiş?
Çok güzel görünüyordu.
Çok güzel. Evet, çok güzel gözüküyordu. Ay benim canım valla, ay şu nedir arkadaşlar? Ben bayılırım böyle şeylere.
Gof. Gof. Ama burada kesinlikle krep bence yiyelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben krep yiyeceğim.
Bizim böyle bir şey yememiz lazım bu arada. Yani sürekli şey yiyip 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 durduk yani.
Kesinlikle burada kadar gelip yani Fransa'nın güneyine hani Alaçatı'ya falan gidip midye yememek gibi bir şey düşünün.
Evet.
Kesinlikle keşke yeseydik.
İnanılmaz özel aromalı işte yok. Yani cidden güzel aromalı muylar bir sorayım ama belki buralarda bulabilirsek bence tadına bakalım.
Evet, sor.
Sorayım.
Evet arkadaşlar, buna krep menümüz. Bakalım.
Murat Boz kendine face app yapmış diyenler.
Bakayım.
%100.
%100.
Sence? Bence kendi face app yapmış.
Ay evet.
Tatlım sen ne yiyeceksen ben ondan yiyeceğim.
Bu olsa güzel yerdi.
Arkadaşlar krebimiz geldi.
Bunu içine koyabilir miyim?
Şöyle muzlu ve Nutellalı krep istedik.
Hayır, seninkinde niye pudra şekeri var da benimkinde yok? Ben onu anlamadım.
Yok mu?
Bende de yok. Var var o.
Vardı da seninki sönmüştür artık. Şimdi arkadaşlar yemeye başladı bile, bir wow almadık.
Tersi.
Onlardan bir bakalım, bir de ben bakacağım.
Bir de ben size Ankara'da yapayım.
Gurme.
Ankara'da gerçekten yap, ben senin daha güzel olur.
Nutella'sı çok az ya.
Evet. Nutella'sı cimri.
Bence bak şöyle yapın. İkiye katlayın. Bence daha güzel oluyor öyle.
Nutella zevkini doyarak mı yaşayayım?
Böyle.
Hı hı.
<laughs>
Şöyle değil mi? Mantıklı.
Aynen böyle daha güzel oluyor.
Mantıklı.
Ben gerçekten Fransız olarak
Fransa'ya geldin, krep yemeden dönme dediler. Biz de genelde Fransa'ya geldiğimiz zaman zaten hep krep yeriz bu arada.
Kim dedi bunu? Bu arada doğrudur yani.
Eyfel'in orada çok yok zaten.
Ankara'ya döndüğümde önümüzdeki 3 ay boyunca makarna ve pizza yemeyeceğim kesin. Hele trüfü bir sene boyunca yemek istemiyorum. Çünkü artık gerçekten mantar oldum. Vücudumuzda mantar çıkacak. Az kaldı.
Neden gittiğimiz her yeri Türkiye'den bir yere benzetiyorsunuz Zeynep Hanım?
Mersin Taşucu'ndan herkese merhaba. Biz size şaka yaptık aslında.
Benzetiyor efendim.
Ha?
Aslında biz Taşucu'na gelmiştik.
Senin yüzünden canım şey çekti, midye çekti senin yüzünden.
Yani ben görür görmez dedim zaten. Ve bu arada benim aklımdaydı. Evet arkadaşlar, hesabımız geldi.
36 euro mu?
Hemen bakalım.
Ödediğimiz en ucuz hesap olabilir mi?
Gerçekten bu arada.
Evet, birazcık Nutella bulaşmış. 4 krep, 1 latte, 1 Fanta, 2 Cola Zero. 36.40 euro tutmuş. Bakalım bakalım. Evet. Buyurunuz Helin Hanım.
Anın eli tutulmaz arkadaşlar. Helin Hanım'dan garsona 100 euro.
İnanın bizi şımartmayın.
<laughs> İnşallah para üstünü getirirler.
<laughs> Oha yani. O kadar da değil.
Şöyle yapacağız. Herhalde böyledir. Neredeyiz biz şu an?
Sen Rafael.
San Rafael. <laughs> Gerek var mıydı San Rafael'e yani? Arabayı kilitler misiniz aşk?
Anahtar kimde?
Helin'de.
Ay şu anahtar beni çok geriyor ya.
Bu akşam için şey dediler. Otopark parası ödemenize gerek yok dediler. Akşamları gelmiyorlar, sabahları geliyorlar dediler. Biz de ödemedik.
Kim dedi?
Bir tane çocukcağız.
Gerçekten mi?
Hı.
Ne kadar
Tam biz ödeme yapıyorduk makinede. Gel, ödeme yapmanıza gerek yok dedi.
iyi insanlar da var.
Evet, Helin Hanım burayı nereye benzetmiştiniz?
Alsancak Kordon.
Evet, benziyor gerçekten.
Bence şey Marina'da. Ya şey var ya, araba park edilen caddesi.
Ha, aynen.
Onun büyük hali olabilir.
Aynen. Size küçük bir bilgi geçmek isterim.
Evet, bu bilgi önemli bilgi.
Aynen. Şunu ben alayım şöyle.
Ay dur bekle, önünde çevir, şöyle yap. Bekle.
Böyle miyiz? Bir bak bakayım.
Hayır bekle. <laughs> Kendini görmen lazım.
Ha.
Şöyle yap. Heh.
Okey, şimdi ben konuşayım arkadaşlar. Şimdi Saint Raphael'deyiz. Saint Raphael'de Côte d'Azur kıyısına denk geliyor. Côte d'Azur'un Türkçesi Fransız Rivierası'na karşılık olarak geliyor. Yani Fransa'nın Akdeniz kıyısında verilen küçük bir bölgenin adı. Kısacası. Bu Côte d'Azur adını da 1800'lü yıllarda Stephen bilmem ne, soyadını bilmediğim bir şairin kitabından esinlenerek alıyor bu Fransız Rivierası Côte d'Azur adını. Bu bilgiyi de size ben anlatmak istedim. Bu bilgiyi <laughs> alın, ne yaparsanız yapın.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben kültür deyince de Helin Can Yücel.
<laughs> Can Yücel değil, Helin Yücel Can. Can Yıldız Hukuk Danışmanlık. <laughs> Avukata mı ihtiyacınız var? Helin Yücel Can.
Hemen. Aynen öyle.
Cezaevine mi girdiniz? Helin Yücel Can.
Tek celsede boşanmak mı istediniz?
Boşanmak mı istiyorsunuz?
Helin Yücel.
Helin Yücel Can.
Aynen.
Yoksa arabanıza çarptılar mı? Değer kaybı mı almak istiyorsunuz? Helin Yücel Can. Teşekkürler.
Ya Saint-Tropez'den biz nerelere geldik? Biri bunu anlatabilir mi?
Benim için gül yaptı.
Her ortama ayak sağlayabilen.
Şurada şöyle oynasam hiç şey olmaz yani.
Cart çurt.
Yırt, yırt, yırt.
Ay rezalet. Allah'ım, Allah'ım.
Yeterince <laughs> bebek değil göbek.
<laughs>
Ödem. Ödem.
Hayır, onların hepsi ben sana söyleyeyim pizza ve makarna.
Gluten ya, gluten.
Trüf. Bakalım mı şuralarda neler satıyorlar ya? Belki bir hatıra bilekliği alırız.
Ay ben buradan almayacağım ya. Monaco'dan alacağım.
Alma canım, bak sadece.
Ha.
Belki alırız yani.
Sabun <laughs> isterseniz. Hacı Şakir neyimize yetmiyor.
Bugün bizim 5. günümüzdü diye hatırlıyorum. Artık günler karıştı çünkü. Değil mi?
5.
3, 5,
günümüzün sonundayız.
evet 5. 5.
San Rafael'deyiz.
günümüzün sonuna geldi.
San Rafael'in merkezini gezdik, gördük. Bir Türk arkadaşımızla tanıştık orada.
Görmedik demeyiz.
Bizi izliyorsan selam.
Markette tanıştık.
O da çünkü kendisi Amerika'ya gidiyormuş.
Hı hı.
Eğitime. Futbol oynayıp okul okuyacakmış.
Hı hı.
İdealleri varmış. Allah yolunu açık etsin arkadaşım. <laughs> İyi bir futbolcu olursan seni sen Rafael'de görmüştüm diyeceğim. Biz yarın sabah Monte Carlo'ya, Monaco'ya geçiyoruz.
Yarın
Sabah erken çıkmak hedefimiz. 4 tane kızın, artık 4 tane kadının evden çıkması ne kadar erken olursa o şekilde en erken şekilde çıkmaya çalışacağız. İçeride diğer arkadaşım da hazırlanıyor aynı zamanda.
Makyajını yapıp uyuyacak.
<laughs> Sabahki plaj kıyafetini giydi ve yatağına girdi. Sabah Monte Carlo'dan günaydınımızı size yapacağız. Şimdilik iyi geceler. Biz takisleri yemeye.
Evet arkadaşlar, 5. günümüzün sonuna geldik. Cansu'nun dediği gibi bizi beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Helin Hanım.
Ve abone olmayı.
Ve abone olmayı. Kendinize iyi bakın.
Adios.
Yero Lovers.
Neydi ya? Fransızca. Bonne nuit.
Bonne nuit.
Biz hazırlıklara devam.
Adomame. Adomame.
Konnichiwa. Ay o Japonya'daydı.
<laughs>